Hayırlı pazarlar diyoruz.
Sağ olun.
Şu anda Burdur e, Bucak Pazarı'ndayız.
Evet.
E, burada yerel üreticilerimiz var, peynir üreticimiz var. Ama onların bir şikayeti var. Nedir şikayetiniz? Söyleyelim bakalım.
Şikayetimiz belediye başkanımız yukarı çıkardı, satışlarımız yarı yarıya düştü. Yaşlılarımız çıkamıyor, gençlerimiz bilmiyor. Evlerden alıyorlar. Mağduruz.
Evet, Bucak Belediye Başkanı'na buradan sesleniyoruz. Sayın Başkan, bakın burada e, peynir üreticileri, yani gıda üreticilerini de sıkı almışsınız.
Evet.
E, giyim, konfeksiyon satanların yanına almışsınız. Tamam, sebze pazarı aşağıda ama burada şöyle bir sorun var. Diyor ki peynir satıcıları veya diğer gıda üreticileri, bizim satışımız burada neredeyse üçte bir oranında düştü. Çünkü yaşlılar yukarıya çıkamıyor diyorlar. E, bu işe çözüm bekliyoruz sizden. Ben Zafer Partisi Milletvekili adayı Eray Ertürk olarak bu konunun takipçisi olacağım.